Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu şekilde pikniğe geldik bugün. Yine aynı. Her zamanki geldiğimiz yer arkadaşlar. Kendi Kaya Gölümüz. Şöyle. Biz abim, Gökhan, ben, yengem balık tutmaya gittik.
Şunları bakarız şey ya.
Biz gelene kadar babamla halam pişirmişler.
Altıları yandı altıları.
Hepsini koydunuz mu hala?
He alan bu kadar.
Ha, iyi. İyi, bir tane şeyle pişirmiş babam bak.
Okuyorlar
Kömürünü.
Anne. Ben açamam.
Tamam getiriyor.
Tamam getir.
Annem de burada. Abimin ablam.
Ara tat tat ne ya bu
Neyin adını ablacığım?
Niye lan?
Soda suyunun mu? Tamam.
Hı? Niye?
Şöyle sarımsaklarımızı getirdiydim. Sarımsak atalım
Anne.
Hı.
ateşe.
Anne.
Annem.
Bana da oradan.
Tamam vereceğim.
Tamam bilecek.
Bekle diyorum. İnsanı topluyorlar. Ney? Heh, baba baba diyor.
Hop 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 hop. Al al al. Gel gel gel.
Senden iş bitti.
Baba şunları da atsaydık ya.
Neyleri? At kendin.
Ala. Ala.
Sen aç. Ben de at.
Bana bir
Sıcak sıcak bir soğusundur hep baban gel bir gelsin. Ya sen şuraya bakar ol.
Anne.
Yanar.
Anne.
Çok sıcak, çok yemeyin. Ağzın yanar.
Bilecek. Ben yemiyorum.
Bunlar niye baştan atmadınız da la?
Tamam.
Şunu çek o yanına. Ablam.
Maçı sonra kızım.
Tabi bakabilirsin.
Anne.
Yapacağız gel.
Anne tavuk
Açacağım, yapacağız. Kapı soruyorum bekle. Ben ne yapayım kız?
Anne. Anne. Bak beni.
Ne lan?
Yapmasan olur.
Ayakkabıların orada bak. Kasada. Hadi giyin de oyun oynayalım.
Hatta geçse
Ekmeği gösteriyorum.
Ne? Niye?
Şimdi basar ha.
4 kilo almış hani daha.
Yetişmesin çok.
Baba, şunu bana bir acısa.
Ara Eke geliyor.
Sıcak mı?
Bana bir gitar.
Direği. Yedirele diyor.
Diyorum işte.
Anne!
Annem.
Bak geliyorum.
Geliyorlar mı?
Giriyorlar.
R'leri çok kullanıyor. Ne herhalde? R'leri bastırıyor bir de.
Ha, geliyor babam.
Giriyorlar.
Hani?
İşte geliyor.
Al al.
Hani ya?
Bahtır abin geliyor.
Hadi ısır bakayım.
Baba.
Isır bakayım.
Babam geliyor.
Hani İsmail'den kokan yok.
Kesin onlar İsmail'e de tutuyorlardır.
Çağıraydınız. Şey abi.
Geliyor geliyor.
Hani
Oğlum düştü lan, düştü gel lan.
Tamam içecek şimdi.
Pis oğlum bu pis, ne yapacağım bunu? Pis bu pis. Bir de oynasın.
Gittiniz değil mi?
Anne sonra niye içeriz odayı?
Tamam hiç sus.
Ne oldu ona?
Bunu istiyor da şimdi pis ki.
Balık geliyor sana balık.
Gölet dur, gölet dur ama.
Bir de oynasın.
Ne yıkayayım bu
Neredeler?
Olsun öğren.
Geliyorlarmış.
İyi pişirdin mi?
Şimdi gelirler.
Pişirdi de yok. Adam yok gene.
Baba tavuk verir misin?
Oo.
Şunun güzelliğini bir çek şunun güzelliğini. Kaç fotoğraf çek. Hayır o içinde suyla oynayacak. Onun için istiyor.
Bir balık var.
Baba tavuk verir misin?
Artık seyrediyoruz balıklar ama gelmiyor.
Baba.
Gelmiyor kuşlar ya.
Yani.
Anne, anne.
İstediğin kadar. Ben bahçeyi yapıyorum. Biber koy.
Ben çilekli içeceğim.
Biliyorum sen niye almadın?
Var mı yapacağımız bir şey?
Hangi düşen Biber. Alma alma.
Almayın.
Dur getireyim mi? Sinyal koyayım mı şunu?
Koy abi.
Geliyor geliyor geliyor. Ha geliyorlar. Balık çok da vurmuyor ki. Atıyor, açıveriyor hemen. Fırın diye.
Altından kaçıyor biliyor musun? Üstüne atıyor, altına gidiveriyor.
Anne.
Bardaklar nerede?
Nerede? Nerede?
Tamam bekle.
Bak burada.
Gelirler şimdi.
Senin var ya.
Anne bunda da su hastalığı var.
He.
Pek şey pek.
Ben de kuruşuna ya.
Bunu ya. Bunu.
Gel.
İşte var ya.
Gel gel.
Yunus Emre. Yunus Emre. Yunus Emre.
Hiç umurunda mı?
Paşa. O Yasemin bizi ne ıslatmışsın.
Gülüşüne ya.
Ne içiyorsun Hatice sen?
Hastalanmasın da. Var ıslatsın bir şey olmaz.
Adam şey gel. Gel gel.
Geliyorlar. Kova yok.
Zeynep gel.
Kovayla oltayı oraya koydular.
Ne yapacağız? Balığı hemen alıp burada cızbız mı yapacak? Aslında ateşin üstünde de iyi olur da.
Aynen. Hayır hayır hayır.
Canlısında çiğneler gibi hemen atıvereceğim.
Canlı canlı hayvan.
Öldüreceğim Sonra öldürmeden hayvanı şeye mi atalım?
Lan hani balıklar ya. Çalarlar lan.
Çinli mi? Canlı balıkları pıt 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 atıveriyorlar.
Güzel. Bak.
Niye öyle ayrı ayrı oturuyorsunuz? Kaça bak.
Gel hala gel. Geleceğim. Bir o kide durun da bir bunları.
Arı sokacak şimdi çocuğu.
Hülyancı bozan kafayı bozan balıktan. Hışırın yani dünkü bizim gibi gelenleri.
Biz sen daha gör görme biz abim yine nasıl gör?
Sen hinci bak hinci.
Vallahi.
Suda hafif ağırdı balık hep geliyor üstüne.
İyi hadi o yiyin de gidelim. <laughs> Çay mı öğreteyim?
Oltayı nereden buldunuz ya?
Yiyeceksin herhalde.
Demesin.
Kaç ben buradan bak. Sonra oturacağım.
Tamam anneciğim gelin hadi gayrı.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Biber çektirmeye Geldi torunlarıma, kızıma, gelinime. Kolay gelsin size.
Evet arkadaşlar, biberlerimizi getirdik. Bakalım çektirecek artık. Şey makineleri de şuymuş. Abi o elindekini toz biber yaptıralım. Şu diğerinde pul biber yaptıralım. İkisini karıştırmaz.
Yeterim ama üçünü de diyordu. Ne?
Toz yaptıralım mı hepsini?
Dövme biberi yok.
Pul mu yaptıralım? Tamam. Ama ikisini birbirine katmasın.
Makine yap.
Bu makinesi arkadaşlar. Çok gürültü var. Bakın şu şekilde leğenleri. Bu düğüm oluyor abla, düğüm. Sen de mi? Dokunma. Arkadaşlar burada da bulgur yapıyorlar. Birazcık size çektim. Şöyle üstüne döküyorlar, oradan geliyor. Bu şekilde ince bulgur.
Anne.
Annem annem.
Bu ne?
Bu bulgur anneciğim. Bu kepek arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bulgurun kepeği. Oynama. Kafanı şuralara vuracaksın şimdi. Ondan onu katmasaydın ya.
O da büyüyor, o da büyüyor.
Ama o ince düğün. Niye demiyorsun? Bak gözüme kaçtı.
Kaç lan kaç.
Acı acı.
Tamam mı?
Tamam. Anne niye döküyorsun anne?
Ne?
Döktün.
Saniye döktüm, yeter yok.
Gelin çocuklar. Abi kapıyı açmadım.
Kız kayda basma.